Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyiz. Arkadaşlar, güzel oyuncu Sıla Türkoğlu'ndan yeni paylaşım geldi. Ben de bu paylaşımı kanalımda sizler için yayınlıyorum. Yayınlamaya da devam edeceğim. Güzel oyuncu Sıla Türkoğlu'nun güzel paylaşımlarını her zaman izlemek istiyorsanız kanalımı izlemeyi, bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar, sizlerin hoş yorumlarınız bizler için çok önemlidir. Yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Güzel oyuncu Sıla Türkoğlu'ndan gelen yepyeni görüntüleri anında sizler için her zaman paylaşıyorum. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri video ile baş başa bırakıyorum. Güzel oyuncunun yeni paylaşımlarını sizler için her zaman yayınlıyorum. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın.